AREN Haber'den hepinize merhabalar. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Tunus Dışişleri Bakanı Nebil Amar ile yaptığı görüşmeden sonra düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Suriye meselesiyle ilgili Rusya'nın Türkiye ve İran ile Astana formatı çerçevesinde çalışmalar yürüttüğünü hatırlatan Lavrov, Batı'nın yaptırımları nedeniyle Suriye'nin ekonomisinde ciddi sorunların devam ettiğini ifade etti. Fırat'ın doğusunda A B D'nin eylemlerinin de ekonomiyi olumsuz etkilediğini savunan Lavrov, Fırat'ın doğusunda A B D esasen bir Kürt yarı devleti yaratmak, Suriye petrolü ve Suriye tahılı kaçakçılığı yapıyor diye konuştu. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.